Dur şimdi. Aşkım bir kapat da kayda gireceğim, bir de video kaydı alacağım. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halil Hayat. Şimdi Turna Metin ikide Antik Ejderha Kutbu etkinliğine katıldık arkadaşlar. Ee, bu birinci köyde Aksaçlı Dede var arkadaşlar. Ya da ikinci köylerde de var sanırım. Oradan antik e- ışından diyorsunuz. Antik Ejderha Kutbu etkinliğine ışınlanıyorsunuz. Böyle bir yere geliyorsunuz. Burada arkadaşlar şurada kutup görevlileri mi ne var? Nerede tam bilmiyorum bir dakika. Ya bu tarafta ya o tarafta. Heh, bak şurada kutup yöneticisi. Kutup yöneticisine geliyorsunuz. Şöyle tıklıyorsunuz. Etkinliğe kaydoluyorsunuz. Tamamdır. Etkinliğe kaydoluyorsunuz. Şu oyunun sesini bir tık kısayım. Ses yüksek olduğu için duymayanlara bir daha söylüyorum arkadaşlar. Antik Ejderha Kutbu etkinliğine katılmak için Turna ikide Antik Ejderha Kutbu etkinliğine katılmak için e, birinci ya da ikinci köylerde ak saçlı mı, ak sakallı dede mi ne vardı? Ona tıklayıp böyle bir yere ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Oradan şu kutup yöneticisine tıklıyorsunuz. Etkinliğe kaydol diyorsunuz. Ben kaydolduğum için tekrar kaydolmayayım, ne olur ne olmaz. Ee, ondan sonra sürenin bitmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Hey hey, bineğimiz de var ve saldırı değerli binek aldım arkadaşlar. Binek nerede lan? Heh. Cuma Biçer şansın bol olsun. Bu sefer inşallah app sana çıkacak demiş. Çok teşekkür ederim. Bakalım app kime çıkacak? Kimlere çıkacak? üç dakika sonra etkinlik başlıyor. üç tane görev veriyor arkadaşlar size. Birinci görev sütuna hasar ver. Orada sütunlar var. Birazdan göreceksiniz. İkinci görev sütunlardan futbol topu düşür diyor. Üçüncü görevde de sütun kes diyor. Selam demiş. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Kostümleri satsana diyor. Vallahi satılığa, satılık yazdım da teklif gelmedi daha, bakalım. Şuraya da yazalım. YouTube Halilbsr kanalında yayındayız. Herkes buyursun. Tabii. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız, videolara beğeni ve yorum çok gelirse videoların devamı olacak arkadaşlar. Videolar devamlı gelecek.
Dün şey videosu çekmiştik. Katakomb. Bugün Antik Ejderha Kutbu videosu çekeceğiz. Bakalım, güzel etkinlikler var. Oyun sarıyor. Bir de kalabalık. Bir lonca savaşları dönüyor arkadaşlar. Böyle bir kalabalık, böyle bir lonca savaşları gerçekten o kalabalık T R tadını veriyor size. Eski T R tadını. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Metin ikide yani isterdim ki o ilk Metin iki ile tanıştığım zamanlara döneyim yani. İlk Metin iki ile tanıştığım zamanları daha önce anlatmıştım size arkadaşlar. Şöyle hani ne slot bilirdik ne bir şey. Ondan sonra aç siyah ayı falan keserdik. Oralarda takılırdık birinci köyde. Hiç böyle yani ikinci köye bile ışınlanacağımızı, ikinci köyün var olup olmadığını bile bilmiyordum. Yani ikinci köyün var olup ikinci köyün var olup olmadığını bile bilmiyordum arkadaşlar. Gerçekten yanlışlıkla ışınlanmıştım. İkinci köy girişinde şeyler vardı. Neydi onların adı? İşte adını unuttum. Böyle asker gibi bir şeyler vardı. Küçük küçük neydi ya? Birazdan gidip etkinlikten sonra bakarız onlara. Ne ara böyle garip garip itemler oldu ya. Biz keşiş plakayı artı yedi bastım diye mutlu oluyordum ben T R'de. Örümcek mızrağı artı yedi vardı bende. O kadar mutlu oluyordum ki artı yedi örümcek mızrağım var diye. Savaş tırpanı artı dört ile metiller kesiyorduk. Savaş tırpanı artı dört ile böyle bak. Aynı böyle elimdekini savaş tırpanı düşünün. Böyle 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 metin kesiyordum bak vura vura. Hani at da yok ha. Atın asker atı geçtim. Ya da asker attan önce zırhlı at görevi vardı. Atı on bir yapıyorduk. Zırhlı at görevini geçtim. Asker atı da geçtim. Normal at, bir yerden bir yere atla gitmek bile bir şeydi yani arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Büyük lütuftu ya. Şu markalarımızı ve içeceklerimizi basalım. Şu kritik ve delici isabeti bir kere basıyorsunuz arkadaşlar oyun başında. O size oyunda var olduğunuz sürece yetiyor. Bineğimize de binelim. yirmi saniye sonra sütuna hasar ver görevi başlasın. Arkadaşlar bakalım bugün kaç tane futbol topu isteyecek. Ne kadar kar edeceğiz. Onu da göreyim. Bakın şu an altı yüz yirmi dokuz won para var. Ve ettiğimiz karı görün şimdi arkadaşlar. altı yüz yirmi dokuz won paradan nereye geleceğiz? Şimdi birinci görev, şu kalabalığı görüyor musunuz? Seri seri gidelim. Yam yam gibi yiyorlar bak sütunları. on beş K vurdum bir bir kere vurdum sütuna. Bunda hiç vuramadım. Bak bak sütunları yam yam gibi yiyorlar bak.
Allah'ım bak. Şunlara bakın nasıl gidiyor bak. Buna on altı K vurabildim. Kalabalığın peşine gidelim. Çil yavrusu gibi dağıldı bak, bu kadar kaldık. Geri dönelim. Buralarda tekrar tekrar sütun çıkıyor. Çıkmadan. Heh. Şuna biraz vuralım. Şimdi.
Paylaşmıyor.
Tamam, onu bir kere paylaşmışsın orada. Paylaşıp sildin mi yoksa?
Görünmüyor orada.
He?
Paylaşılmamış görünüyor.
Şu sütunlara vuralım. Bir daha bir daha çıksın şimdi. Bunlar şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Görevi bitiren, yani görev bittiği zaman şu görev yeri sağ tarafta, dur bakayım burada görünüyor mu? Aynen. Şu görev bittiği zaman arkadaşlar biten otomatik olarak az önceki buraya ışınlanmadan önceki olduğumuz yere ışınlanıyor. Yani görevi bitiren gidiyor. Onlar gittikçe sayı azaldıkça rahat rahat sütunları kesiyoruz.
Evet.
Oraya bir daha paylaşamazsın. Bak sağ altta süre var canısı.
Paylaşmadım ki.
Bak sütun çıktı ama çok hızlı kesiyorlar ya. Hasarları yüksek milletin. Baksana da tek atıyor resmen. Son vurana efekt gidiyor diyor. Ben, ben vuramadım. Geride kaldım. Dur şimdi. Onda birini anca tamamlamışızdır ha. yedi dakika kaldı. Bir tren gittiği için rahat rahat sonlarda rahat rahat kesebiliyoruz. Şu hava kılıcı öfkeyi de açalım. Ona bir tane vurduk. Şuna. İki tane vurdum sadece. Bir iki tane vursam kar. Bakın sayı azaldıkça sütunlar etrafta görünüyor, görüyor musunuz? Hiçbirine vuramadım.
Bak burada birer tane de aynı yerlerde çıkıyor sanırım sütun. Geride durdum ya. Yanlışlıkla geride durdum. Kalabalığa bakın ama. Aynen E T P'nin saldırı hızı iyi. Bakalım. on beş. Bineğin manevra şeyi attan daha iyi. Bir tren gitsin biz de rahat rahat keselim. Bak hava kılıcım kapandı. Sayı, etraftaki insan sayısı azaldıkça sütunlar bize kalıyor. Yavaş yavaş sağ seri sütun bulmaya başladık arkadaşlar. Her an her yerde pat diye çıkıveriyor sütunlar bak. Şimdi iyi, sürenin daha dört dakikası geçti. Ama insanlar görevi bitirdikçe gittiği için rahat rahat kesebiliyoruz. Bak burada mesela sütun var. Az önceki kalabalıkta bu sütun burada kalmazdı yani, emin olun. İnsanlar sütuna bir kere de olsa vurayım da görevi tamamlayayım diye yarıya geldik sayılır görevde. No. Bir dakika. Hemen hemen yarıyı geçtik sayılır. Bak hava kılıcı gene kapandı. Öfkeyi de açalım. Boş sütun bulmak biraz daha kolay görevi sonlarına doğru. Çünkü bitiren gittiği için arkadaşlar son dört dakika ama çok rahat bitiririz. Çünkü rahat rahat sütun kesebiliyoruz artık.
Her görevde arkadaşlar sanırım yirmi won para veriyordu. Yani bu antik ejderha kutbunda çok iyi para kasabilirsiniz. Ve futbol topları düşüyor. Futbol topları da yaklaşık yüz seksen won'dan falan çok iyi. Hemen satılıyor arkadaşlar. Durmuyor. yüz seksen yüz doksan won'dan. İyi, görevi tamamladık sayılır bakın. iki üç tane daha sütun kestik mi görev tamam. Görevin sonlarına doğru sütun kalmıyor görüyorsunuz. Yani sütun kesecek adam kalmıyor. Biz de rahat rahat kesiyoruz. Kostümü sat gitsin demiştiniz ya. Aha bu, buna bak lan, kendi kendine yok oldu. Bakın şimdi görevi bitireceğim ve beni otomatik olarak ışınlayacak. Bakın bitirdim görevi, bitirdiğim gibi buraya ışınlandı. iki dakika sonra diğer, bakın kalabalığı görüyor musunuz? altı yüz yirmi dokuz won vardı. Bakın ilk görevi bitirdim. yirmi won para verdi arkadaşlar. Etkinlik gerçekten karlı etkinlik. Bir de buradan app çıkarsa yirmi beş app kuponu çekilişleri oluyor arkadaşlar. Eğer app çıkarsa onu da altı yüz yedi yüz won'a satabilirsiniz. Gerçekten iyi para yani oyunda. Tabi bazılarında bir para var arkadaşlar. elli bin won falan. Onlar da bu görevi yapa yapa biriktiriyor herhalde. Ticaret micaret oyunda güzel dönüyor yani. Bir buçuk dakika sonra yaklaşık ikinci, <clears throat> ikinci görev. İşte bakın futbol topları mesela yüz seksene koymuş mesela. Bakın hemen çektiler, görüyor musunuz? Bakın. Anında. Topları koyuyorlar, millet koyuyorlar. Hemen gidiyor görev. Bakın mesela bu yüz seksen beşe koymuş. Bakalım ne zaman çekilecek. Çekecekler mi? Aha bakın alıyorlar, görüyor musunuz? Yeşiller ne lan? Demek ki buraya... Bakın bitti. Hemen satılıyor arkadaşlar. yüz seksen won az para değil yani. İkinci görev başlıyor. Bu görevde işte futbol topu düşürüyoruz arkadaşlar. Bir dakika sonra başlıyor.
Bu toplar sanırım şey yarıyor. Böyle hani yansıtmalı yansıtmalı itemler falan çıkıyor. Öyle diyorlar da ben hiç top açmadım. Hep sattım yani. Çünkü sattıktan sonra işte bu kostümleri yaptım. yirmi saniye kaldı. Oyunda şemdem sonradan basılmıyor arkadaşlar. Oyun başında bir kere şemdem okutuyorsunuz. Oyun başında bir defa şemdem yüzüğü diye bir şey okutuyorsunuz. Okuyorsunuz. Bütün şemdemler karakterinize direkt işleniyor. Bakın kalabalığı görüyor musunuz? Bak. İki tane futbol topu düşür diyor. Bazen dört diyor. Bazen iki diyor arkadaşlar. Şansa bağlı. Her sütundan da çıkmıyor. Bazen etkinlikte dört tane diyor. Bazen iki tane çıkıyor. Bazen üç tane diyor. Futbol topu ne kadar çok olursa etkinlikte o kadar iyi. Çünkü iyi para kasabilirsiniz.